Merhaba dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. An itibariyle yirmi yedinci dönem POMEM üçüncü yedek planlama sonuçları açıklandı dostlar. Buradan sırası gelen yedek adayları tebrik ediyorum. Gelmeyen adaylara da sağlık olsun diyorum. Çünkü bu yirmi yedinci dönem POMEM için son planlamaydı. Hatta bakın duyurunun alt tarafında da yer alıyor. Onu da buradan belirtmek istiyorum. Şimdi merak edilen şu dostlar, hocam kaça geldi diyenlerin hani sorularını duyar gibiyim. Burada erkeklerden başlayalım. E, ikinci planlamada yedek listesinde sekiz yüz yetmişe kadar gelmişti lisansta erkeklerde. Şimdi yetmiş yedi kişi daha alınarak toplamda tahmin ettiğimiz gibi süreçte dokuz yüz kırk yedinci yedeğe kadar geldi. E, POMEM erkek lisansta. Ön lisans erkeklerde e, önceki alımda yüz elli sekizinci yedeğe kad-, kadar gelmişti. on iki kişi daha alınarak toplam şu an yedeklerde ön lisans erkeklerde POMEM'de yüz yetmiş yedinci kişiye kadar geldi. Kadın adaylardan, e, maalesef sadece lisanstan iki kişi alındı. Ön lisanstan alım yapılmadı. Önceki alımda otuz üçüncü yedekte kapa, e, otuz üçüncü yedek adaya kadar gelmişti lisans kadınlarda. iki kişi daha alınarak şu an, e, lisans kadınlarda otuz beşinci yedeğe kadar geldi. Buradan tekrar kazanan adayları tebrik ediyorum. E, kaybeden adaylara da yirmi sekizinci dönem için inşallah güzel şeyler olur diyorum. E, her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.